Şimdi Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem sonrası yaraları sarma çalışmaları devam ediyor efendim. Herkes kendi imkanları ölçüsünde elini taşın altına koymuş durumda. Özellikle motosiklet tutkunları da ilaç sevkiyatlarında, yani işte kronik rahatsızlığı olanlara ya da acil ilaca ihtiyacı olanlara yardım için seferber olmuş durumda.
Motosiklete bu kez yardım için bindiler. Araçla ulaşılamayan depremzedelere tıbbi malzemeleri böyle taşıyorlar.
Kötü günlerden geçiyoruz. Ee, biz motosiklet kullanıcıları olarak tüm Türkiye'de e, elimizden geldiğince öncesinde e, bu süreç içerisinde yardımlarda bulunmaya çalıştık. Ancak e, şu, şu günlerde motosiklet kullanıcılara ihtiyaç olduğu e, bildirileri geldi. Biz de Balıkesir Motosiklet Kulübü, Akhisar ve e, Bandırma toplanıp e, buraya Adıyaman'a ulaştık. E, burada acil e, ilaç dağıtımlarını ve acil elzem ihtiyaçlarının hızlı ulaşımı için e, görev yapacağız.
Görüntüler yedi virgül yedi ve yedi virgül altılık iki büyük depremin vurduğu Adıyaman'dan. Depremler nedeniyle yolu hasarlı olduğu için ya da enkaz yığınları nedeniyle ulaşımın sağlanmadığı noktalara tıbbi malzemeler motosiklet tutkunlarınca götürülüyor.
Evet, araçların ulaşamadığı yerler var çok şu anda ve biliyorsunuz e, kırsal bölgelerde de ihtiyaçlarımız var. E, tabii motosikletler bu anlamda çok büyük avantaj. E, bizim gibi Türkiye'nin birçok şehrinde de motosikletçi kullanıcı arkadaşlarımız var. Onlar da orada hizmet ediyorlar. Biz de Adıyaman'ın e, ulaşılamayan yerlerine, trafiğin sıkıntılı olduğu malum biliyorsunuz enkazlarımız var. E, motosikletler daha hızlı ulaşım sağlayabiliyoruz. E, bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Depremden etkilenenlere tıbbi malzeme başta olmak üzere temel ihtiyaç malzemelerinin ulaştırılması için Balıkesir'deki motosiklet tutkunları da harekete geçti. Adıyaman'a ulaşan yirmi beş kişilik motorize ekip, kriz merkezine gelen talepler doğrultusunda belirlenen noktalardan ekiplerin hazırladığı malzemeleri enkaz yığınlarını aşarak afetzedelere ulaştırıyor.
Biliyorsunuz başımızdan çok büyük bir felaket geçti. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. E, araçların giremediği yerlere e, hızlı bir şekilde ilaç ya da ihtiyaçlarını gidermek için buraya geldik.